Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba gençler, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız? Görüşmeyeli.
İyiyiz. Nasıl olalım? Bugün ne konuşuyoruz, ne yapacağız?
Bugün yine tercih dönemi.
Aa.
Bir sene önce de yine buradaydık, hatırlarsınız.
<laughs>
Mustafa Parlar hocayla beraber.
Şimdi
Neden ODTÜ, neden kimya, neden Bilkent değil? <laughs> Bir dakika.
<laughs> onları konuşmuştuk.
Neden ODTÜ? <laughs> Normal üniversite hayatı gibi düşünebilirsiniz ama ekstra sizin artık 4 yıl boyunca lisans eğitiminin dışında kendinize böyle katacak bir şeyler yapmanız lazım. Yoksa üniversite mezunu olmak şu an artık hiçbir şey için yeterli olmuyor. Bu da bizim hani ODTÜ özelinde konuşacağım tabii, bütün bu örnekler ODTÜ özelinde olacak. Genelde böyle şöyle bir girişim var. Bizim birinci sınıftan ve ikinci sınıftan sonra öğrencilerin araştırma laboratuvarlarında yer almasını bekliyoruz, istiyoruz. Yani ikinci sınıfı bitiren bir öğrencinin ODTÜ'de kimya bölümünde artık böyle bir lisans araştırmacısı olarak üniversitedeki hocaların araştırma lablarında çalışmalarını bekliyoruz. Bu çok şey katıyor. Yani onlara hem nasıl?
Ne anlamda mesela? Ne anlamda mesela hocam? Yani ne katıyor bize?
Evet, yani bu daha da lisansın işte ortasına geçtikten sonra bir araştırma nasıl yapılır, nelere dikkat edilir, bir rapor nasıl yazılır, laboratuvardaki çalışmaları. Normal lisans eğitimdeki araştırmalar, laboratuvarlar biraz daha eğitime yönelik, böyle çok daha rutin prosedür var, tekrarlıyorsun. Ama böyle bir araştırma laboratuvarında gerçekten böyle bir ortada bir problem var, bir sorun var, bir hedef var. Ona gitmeye yönelik uğraşıyorsun, bir problem çözüyorsun, bir şey sentezliyorsun, bir şey analiz yapıyorsun. Yani yüksek lisans eğitimine bir nevi 2 yıl önceden başlamış oluyorsun.
Peki hocam, şimdi diyelim ki ikinci sınıfa kadar geldi bu öğrenci. Ortalama bir başarısı var. Herhangi bir laba kabul almak için nasıl bir yol izlemeli?
Yani çok öyle ortalamaya baktığımız pek söz konusu değil açıkçası. Yani öyle bu öğrencinin ortalaması şuymuş, şu değilmiş gibi bir genelde bir ayrım olmuyor. Zaten ikinci sınıfta çok daha işler belli olmuyor.
Ama hocam eyvah ortalamamız düşük diyenler olacaktır. Öyle insanlar da oluyor lisanstayken ne olacak falan diye.
O üniversiteden sonra, yani üniversite mezuniyetten sonraki durum için dertlenmesi lazım. Yani ortalama tabii önemli ama bizim hani en azından lisans araştırmacısı olarak laboratuvarda kabul ettiğimiz öğrencilerde yani daha çok o alandaki ders başarısı ve ilgisi diyeyim. Bir yerden sonra ilgi biraz daha önemli. Bu benim kriterim tabii. Hani bazı hocalar tabii ortalamaya bakıyor olabilir.
Hı hı.
Bu bir aşama sonuçta. Üniversite okurken ki araştırma laboratuvarında bir yerde böyle artık işin içinden yüksek lisansa başlarmış gibi bir araştırmanın bir ucundan tutup başlamak büyük bir avantaj oluyor. Yüksek lisans yapmasa da bir öğrenci.
Ha işte ben de tam onu soracaktım.
Ha.
Birisi mesela diyelim ki işe yönelmek istiyor, iş yapmak istiyor. Yani sektörde iş bulmak istiyor daha doğrusu.
Evet.
Yüksek lisans değil. O zaman onun içinde mesela nasıl ne tür bir artı değer katıyor bu lab işi diye soracak.
O da evet işte yüksek lisans yapmayarak kaçırdığı şeyi ne olduğunu görmüş oluyor orada.
En azından neyi sevmediğini mi öğrenmiş oluyor diyelim.
En azından bir sevmeme de değil ama en azından bir araştırma ortamının içerisinde bulunup üniversitedeki araştırmanın nasıl yapıldığını görüyor. Çünkü Şeyde üniversiteden mezun oldu, sonunda diyelim ki bir firmada çalışmaya başladı. Herhangi bir sektörde, ilaç olur, işte polimer olur, boya olur. Oradaki kafa yapısı mantıkla araştırmadaki kafa yapısı mantık çok farklı. En azından oradaki araştırma ortamını görüp o kokuyu, o ortamı alması onun firmada çalışırkenki araştırma kültürüne ekstra bir katkı sağlar.
Hı hı.
Çünkü şirketlerin yaptığı Ar-Ge çok Ar-Ge olmuyor genelde. Biraz daha ürge oluyor.
Evet, Türkiye'de özellikle o tarz bir şey var.
Evet, ürün geliştirme daha çok.
Ürün geliştirme var daha çok Ar-Ge'den ziyade. Zaten hani temel bilim olduğu için kimya bölümü de zannediyorum ki kimya bölümünde daha çok Ar-Ge üzerine, evet.
Ar-Ge, evet. Tabii canım, kimse zaten ürge yapmıyor gibi diyebilirim yani. Eğer ileride yüksek lisans yapmayı düşünmüyorsa bir öğrenci yine de büyük bir artısı oluyor.
Hocam peki şimdi yüksek lisansı konuşmadan siz lisans döneminizi nasıl geçirdiniz? Onu bir kısaca bahsetsek.
Ben de ikinci yılın ikinci döneminde bir hocamızın laboratuvarında çalışmaya başladım. Ve zaten o sayede hani işte sonrasında hem lisans hem yüksek lisansı ikisini beraber 4 yılda bitirebildim. Yani çünkü
Nasıl yani 4 yılda mı bitirdiniz ikisini?
araştırmalarıma ikinin ikisinde başlamış oldum.
Hocam çok erken bitirmişsiniz sanki.
Evet, biraz hızlı oldu benim de.
<laughs> Siz biraz sanırım o konuda hızlı koşturmuşsunuz.
Ben biraz fazla hızlı koşturdum, evet. Öyle bir şey oldu. Normal, çok normal değildi yani açıkçası.
<laughs>
<laughs>
Kaç ortalamayla bitirdiniz sormasayım?
Benim 3.70'ti.
3.70.
Evet.
4 senede. Yani
Yüksek lisansta.
3,5 senede.
yüksek lisans 3,5 senede o zaman 3.70 ile bitti.
3,5 senede. Evet.
Hocam çok erken bitirmişsiniz bu arada. Hani normalde 4 sene kimya bölümü.
Evet.
Normalde yüksek lisansta 2 sene sürüyor değil mi? Şimdi kimya bölümüne başladınız. İlk başta siz zaten zannedersem hani geçmişiniz bildiğim kadarıyla.
Olimpiyat öğrencisi olduğum için şeydi.
Aynen olimpiyat geçmişiniz var.
Tabii ben yani o açıdan çok örnek teşkil etmeyebilirim yani.
Yani normal birisi geldiğinde
Derslerin çoğunu zaten önceden görmüştüm olimpiyatta. O yüzden çok hızlı ilerleyebildim yani. Üstten çok ders aldım. Yüksek lisans da öyle oldu benim zaten. Bir baktım o kadar çok ders almışım ki ya saymıyordum yani hani şeyini.
ki bitti.
Çok ders almışım ama dedim bir dönemde yüksek lisans kalan dersleri tamamlasam bitiyormuş dedim. Öyle.
Yani lisansta yaptığınız çalışmalarda yüksek lisansla beraber devam etti.
Devam ettim. Oradan da tezimi yazdım.
O da bir dönemde hemen bitirmiş oldunuz.
Evet.
Tezinizi yazmış oldunuz aslında.
Aynen, yani o görünen kısım bir dönem ama onun bir de arka planda böyle 2 yılı falan var yani.
Yani seyircilerimize şey diyebiliriz o zaman. Çok zekiyseniz siz de 4 senede <laughs> ya da çok çalışırsanız diyelim <laughs> ya da bilmiyorum artık.
Çok çalışırsanız 4 yılda
İkisini de paket yapabiliriz yani.
yani olabilir. <laughs> Hadi bakalım.
Hocam peki şu an iş hayatına atılabilmek için yüksek lisans yapmamız zorunlu mu? Sadece lisans derecemizle işe başlayabilir miyiz?
Aa, evet, güzel soru. Ya şu an Şey diyemiyorum, çok yani %100 elzem değil. Yani nadir de olsa işte bizim bölümden de bir takım örnekleri var. Yani yüksek lisans yapmayıp da direkt çok güzel lisanstan hemen mezun olduktan sonra iş bulan mezunlarımız var. Ama genel olarak daha şeyi, spektrumu genişletmek için yüksek lisans biraz daha avantajlı. Yüksek lisans yapmayı ben o yüzden tavsiye ediyorum. Hani en azından bir grup insan şey de yapabiliyor. Hani çalışmaya başlıyor ama bir yandan da yüksek lisans yapıyor. Zor ama o da bir seçenek.
Peki öyle bir seçenek var mı? Çalışıp yüksek lisans yapma seçeneği.
Var.
Lablarınız yoğun oluyor sonuçta. Lablarda çalışma saatleri oluyor.
Şirketler bir gün izin veriyor.
Ha, anladım.
Dersleri biraz toparlaması zor oluyor öğrencilerin ama onun dışında lab saatlerini işte hafta sonu geliyor, akşamları geliyor. Ben çok tercih etmiyorum şahsen, hani bizim alan itibariyle hem çalışıp hem yapmak zor ama bazı alanlar bir açıdan bazılardan daha avantajlı olabiliyor.
Hı hı.
Yani öyle devamlılık daha kısa olduğunca kesik kesik gelip yapabiliyor bazı deneyleri.
Yani şey diye düşünüyorum ben. Deneysel çalışmalar olduğu için sizinkisi biraz daha zor olur.
Evet.
Belki birazdan sayısal çalışmalar olsa ya da bilgisayarda.
Zor zor. Ama yapılıyor. Var, yapan var. Yani benim bir az oldu ama bir iki öğrencim oldu öyle, hem çalışıp hem yüksek lisans ama şey, evet, çok randımanlı olmuyor.
Ha.
Birazcık daha belki diş sıkıp yüksek lisansı tamamlayıp ondan sonra hani en azından maddi anlamda hani bağımsızlığımı ilan edeyim, hani kendi ayaklarımın üzerinde durayım diyorsanız yüksek lisans yapmak büyük bir avantaj. Bir de sonra önünüzü de açıyor. Hani eğer ki doktora düşünüyorsanız, yurt dışına doktora yapmayı düşünüyorsanız böylece de bir seçenek de çıkmış oluyor.
Hı.
İki farklı grubun şeyini düşünecek olursak hani Amerika ve Avrupa'yı düşünelim. Amerika'ya normal lisanstan sonra gidebiliyorsunuz doktoraya ama Avrupa'ya gidemiyorsunuz. Yüksek lisansı yapıp ondan sonra doktora gidebiliyorsunuz.
Peki hangisini önerirsiniz orada? Yani siz de zaten hani bildiğimiz kadarıyla evet siz aynen.
Ben Avrupa'da yaptım hani doktorayı ama ben hani genel yaşam olarak Avrupa'yı daha çok tercih ettiğim için onu tavsiye ederim. Hani hem insani bakımdan, çalışma ve sosyal haklar bakımından Avrupa çok daha insancıl.
Ama Avrupa batıyor hocam öyle diyorlar.
Ya o ayrı konu ama yani şeyle şöyle şeyle <laughs> yani Avrupa'ya illa Avrupa illa Almanya'dan ibaret değil.
Ekonomik olarak.
Hani doktora için, yüksek lisans için yurt dışı düşünüyorsanız Avrupa'da hadi İsviçre'si var, Hollanda'sı var, Belçika var. Fransa'yı çok saymıyorum çünkü Fransa'ya çok giden yok. Hakikaten çok düşünüyorum, evet fazla yok.
<laughs> Ben de duymadım.
Asya ülkelerine ne diyorsunuz peki?
Asya ülkeleri Türkiye mi mesela Asya ülkesi?
Mesela Japonya batıyor diyorlar.
<laughs> Uzak Doğu,
Uzak Asya.
Uzak Asya.
Uzak Doğu. Uzak Asya ya Uzak Doğu çok bilmiyorum hakikaten.
Uzak Doğu ya da neyse artık.
Japonya biraz şey gördüğüm bildiğim kadarıyla çok fazla yabancının tercih etmediği çünkü biraz Bu tür yabancı öğrenciye çok alışık bir yer değil.
Hı.
Göreceğiz bakalım, Teo'dan dinleriz biraz hikayelerini.
<laughs> Daha sizin yeni labınızdan giden birisi var.
Evet.
Bakalım gelince acaba ne tür hikayeler gelecek?
Bakalım ne hikayeler gelecek. Yani ama bildiğim kadarıyla ve biraz da duyduğum kadarıyla zor. Yani Avrupa, Almanya ekseni bize biraz daha yakın.
Yani kültürel anlamda.
Kültürel anlamda daha adaptasyonu daha kolay.
Ya hocam ben Almanları hiç sevmiyorum. <laughs> Şey gibi olmasın ama <laughs> Almanlarla oturup kalkmak zormuş gibi geliyor nedense.
<laughs> Ya. Öyle.
Daha Akdeniz ülkeleri bize yakın geliyor ya kültürel olarak. Siz Portekiz miydi?
İspanya'dan
İspanya pardon. İspanya'da doktora.
postdoc yaptım.
Postdoc pardon postdoc.
Evet.
Doktora neredeydi? Şeyde mi?
Almanya'dan.
Almanya'daydı. Hangisini daha çok beğendiniz?
Tabii ki İspanya.
İspanya.
<laughs>
<laughs> Ya kültürel olarak daha yakınız oraya.
Kesinlikle, kesinlikle. İspanya açıdan çok daha cazip. Doktora da evet, illa Almanya düşünmek şey değil ya da yüksek lisans için. Hollanda'ya çok giden var bu ara. Belçika'ya.
Evet Hollanda'da.
İşte İspanya gene hala daha bir az gördüğüm, duyduğum kadarıyla ama benim en son bir yüksek lisans öğrencim gitti doktoraya. Yani o yüzden yüksek lisans her türlü, ister ileride doktora yapmayıp Türkiye'de bir yerde çalışmak olsun, ister işte yurt dışına doktoraya gideyim desin. O seçeneği açmış oluyor.
Hocam peki da yüksek lisansa başladık. Nasıl bir mindset'te ya da başlamadan önce söyleyeyim. Nasıl bir mindset'te olmak lazım? Ciddi bir yol aslında. Orada bir ayrım var. Orada akademiye mi gideceğiz yoksa sektöre mi yöneleceğiz ayrımı olacak ya.
Yok işte olmayacak işte, onu demek istiyorum.
O kadar ciddi değil mi?
Yani değil işte. Evet. Yani yüksek lisans yaptıktan sonra ben artık yolum akademisyenlik, bundan sonra doktora yapacağım ve bir üniversitede çalışacağım değil işte. Yüksek lisans yaptın sonra çok zaten şey yapabilirsin.
Başka iş bulabilirsiniz.
Direkt sektörde bir firmada bir çalışabilirsin. Biraz daha avantajlı olabilirsin hani yüksek lisansta yaptığın için. Bir Ar-Ge konusunda çalışacak birisini arıyorlarsa.
Hı.
Hani overqualified olmamak adına daha rahat güzel bir iş bulabilirsiniz.
Ya. Hı hı.
Yüksek lisans yaparsan. Kaldı ki doktora yapsan bile artık şey değil. Yine doktora yapıp burada Türkiye'de bir yerde çalışabilirsiniz.
Peki akademi istiyorsa kişi, yüksek lisanstan sonra nasıl bir yol izlemeli?
Akademi istiyorsa
Mesela doktoraya gidecek, illa dışarıda mı yapması lazım yüksek lisans?
evet, yani özellikle ODTÜ özelinde ODTÜ şu an doktorasını yurt dışında yapmış olan insanları kabul ediyor. Yapmamışsa da bir açık kapı var orada ama genelde doktorasını yurt dışında yapmış olması daha avantajlı oluyor kabul için. Ama postdoc, doktora sonrası araştırmacı olarak da 2 yıl yapmışsa ODTÜ'de akademisyen olma şansı var. Ama yani doktorayı yurt dışında yapmak büyük bir avantaj.
Peki yurt dışında akademisyen olarak kalmak zor mu?
Evet, güzel soru. Zor. Yani şey biraz daha, rekabet biraz daha fazla. Dil ülkesine göre dil şeyi var, bariyeri var. İngilizce olmayan, ana dili olmayan ülkeler özelinde düşünüyorum. İşte Almanya olsun, şey olsun, işte İspanya olsun, Hollanda olsun. Ya benim mesela Almanya'da uzun yıllardır hani doktoradan sonra kalıp postdoc ve işte orada araştırmacı olarak çalışıp hala daha böyle şeyi, oradaki kalıcı pozisyonu tam alamamış arkadaşlarım var. Orada da biraz milliyetle ilgili şeyler de var, bariyerler de var.
Hı.
Sizin Türkiye'ye dönme nedeniniz bu muydu?
Benim Türkiye'ye dönme nedenim bu değildi aslında ama şeydi yani sonuçta ODTÜ'ye dönmek benim için yeterince cazipti o yıllarda. Ama biraz o diyebilirim belki çünkü yani akademisyen olarak kalsam kalsam İspanya'da kalırım diye şey yapıyordum.
<laughs> İspanya.
Yani yaşam olarak İspanya'da yaşıyordum ama İspanya'da akademik olarak kalmak çok zor.
Yaşam da önemli bir nokta.
Yani İspanyolcanın iyi olması gerekiyor. Hani orada yani kariyer olarak iyi bir üniversitede bir pozisyon bulmak çok kompetitif.
Hocam ben son zamanlarda şey duyuyorum.
Çok çok zor.
ODTÜ de iyi bir top bir üniversite dünya çapında. ODTÜ'de kalıp yüksek yapıp sonrasında işte doktora için ya Amerika ya da Almanya daha iyi olur diyenler. Yani diyen bir güruh oluşmaya başladı açıkçası.
Evet.
Hani bu açıdan ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Yo, bence de yani yüksek lisansı bence yapacaksan Türkiye'de yapıp gitmek, sonrasında doktora için Amerika'ya ya da Avrupa'ya gitmek çok daha avantajlı ve daha kolay. ODTÜ'de yapılması birçok gideceği başka üniversitelerdeki İtalya olsun, İspanya olsun oradakilerden çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam peki şunları da duyuyoruz bazen. Master'a başlayıp bırakan veya programını değiştiren insanlar da sanırım oluyor.
ODTÜ'de mi?
Evet. Genelde de oluyor sanırım bu bölümde. Programı seçerken en çok neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Lisansta eğer ikinci sınıfın bittikten sonra işte üçüncü ve dördüncü sınıflarda işte o bahsettiğim hani araştırma laboratuvarlarına girip çalışmaya başlarsanız o dönem biraz oryantasyon gibi oluyor. Yani mesela üçüncü sınıfta diyelim ki işte bir alan seçtiniz şeyde, bir hoca seçtiniz, onunla çalışmaya başladınız.
Hı.
Bir dönem geçti, iki dönem geçti. Mesela oradan böyle bir az çok ha bu alan bana göre çok değilmiş, ben bir değiştireyim deyip sonra mesela dördüncü sınıfta başka bir hocayla çalışmaya başlayabilirsin. Hani lisanstayken bu şey çok daha kolay. Oryantasyon gibi düşünürseniz ki yani genelde öyle düşünmek lazım bence. Bana gelen öğrencilere de öyle diyorum. Yani hani ben de başladım bir şey gibi değil artık, hani ölümüne beraberiz artık değil.
Biz gönülden bağlıyız.
Hani sen memnun olmazsan benzer şekilde ben de memnun olmaz. Bir dönem sonra konuşuruz. Yollarımızı ayırırız diyorum. Dolayısıyla yüksek lisansta gelene kadar bir artık ne istediğini, neresinin sana daha uygun olduğunu anlamış oluyorsun.
Hocam peki master döneminde öğrencilerin çok yaygın yaptığı hatalar oluyor mu veya çok zorlandığı durumlar bu hatalardan dolayı?
Başlarken genelde biraz dağınık olabiliyor öğrenciler. Hani böyle bizde sonuçta deneysel çalışma olduğu için ve o çalışmanın da bir prosedürü, yaptığın işlemler bütünlü bir lab defteri olduğu için onu böyle baştan sona düzgün bir şekilde tutmak çok büyük avantaj oluyor. Bir de başta genelde gevşek başlıyorlar. Nasıl şimdi ders alıyorum, daha işte vaktim var gibi. Baştan sıkı tutup çok gevşemeden yoğun bir şekilde çalışınca, hani çünkü son zamanlarda benim gördüğüm 4 dönemde master bitiren az olmaya başladı.
Çünkü dersi de iki dönemde bitirmiyor çoğu kişi. Üçe uzatıyor. Öyle olunca toplam tezle beraber 2,5 yıl, 3 yıla uzuyor.
Evet, uzuyor.
3 yıl zaten maksimum. Sıkışık bir şekilde bu sefer koştur koştur bitiyor. Yani benim tek önerim şey olur. Biraz baştan sıkı tutmak. Bir de baştan işte düzenli bir şekilde bütün raporları, şeyleri, defterleri düzgün tutmak. Onun büyük bir avantajı oluyor ileride yazarken tezi.
Hı.
Peki sizce bunun nedeni insanların giderek tembelleşmesi mi yoksa daha farklı bir konu
Allah, kedi geçti.
Kedi geldi.
şeyler var mı?
Bence tembelleşmesi demeyelim de distraction çok diyeyim. Ben öyle diyorum. Hani şu an çok fazla şey var. Yani mesela laboratuvarda deney yaparken bizde şeydir. Mesela koyarsın şeyi,
<laughs> Misafirimiz var.
yine karıya. Koyarsın deneyini, 5 saat karışacaktır. O 5 saat aslında mesela şeydir. Yararlanabilecek böyle kıymetli bir zamandır.
O 5 saat içerisinde
Ama o 5 saatte bir ineyim sigara içeyim, bir çay içeyim, bir böyle bir muhabbet edeyim falan diye o 5 saat öyle değerlenmeyince böyle böyle iş uzuyor. O 5 saatte mesela biz başkası sonraki deneyi şey yapabilirsin, defterini düzgün tutabilirsin, literatür araştırması yapabilirsin.
O zaman tembellik değil de daha çok dikkatimizi dağıtan şeylerin yıllar içinde artmasından dolayı.
Destek. Dikkat dağıtan artması. Evet, ben öyle düşünüyorum. Bence çok işte yeni nesil çok tembel değil ama
dikkat dağıtıcı unsur çok fazla.
tembellik yapıyor diyeyim. Bir de ben şeyi öneriyorum, böyle günlük mesela kendine bir hedef koymak çok iyi oluyor. Ben doktora da onu yapıyordum. Mesela sabah geldiğimde alıyordum post-it'in üstüne bugün yapacaklarımı yazıyordum. Ama böyle biraz da excess aşırı yazıyordum. Böyle hani şey ambitious bir şekilde yazıyordum.
Hı hı.
Hani bitmeyecek şekilde biliyorum ama hani az yazayım da bitireyim mutlu olayım değil de çok yazayım.
Hı hı.
Hani onu, şunu da yapayım, işte şu tepkimeye koy, şunu saflaştır, şunun analizini yap falan.
Bir nevi checklist gibi.
Checklist gibi kendime o gün yapılacak işlerin listesini yapıp sonra gün sonunda aynen checklist.
Onları yaptım mı yapmadım mı?
Yaptım yapmadım mı böylece önünde bir hedef oluyor.
Hocam akademik hayat sizi maddi ve manevi ne kadar tatmin ediyor? Yani tekrar olsa iş yerinde mi çalışırdınız yoksa yine akademiye mi yönelirdiniz?
İş yerinde. <laughs>
<laughs> Doğru, doğru bir cevap. <laughs> Benim arkadaşlarım CEO oldu falan tarzında.
Şey gibi. Dükkanda mı çalışıyordunuz?
<laughs> Hocam hakikaten arkadaşlarınız şu an hangi meslekleri yapıyor?
Dükkanda.
O dönem arkadaşlarınız.
Arkadaşlarımda CEO olan daha yok ama şey böyle direktör seviyesinde çok arkadaşım var.
Ha, direktör seviyesinde insanlar var.
Evet.
Çok uluslu şirketlerin <laughs> ismini veremeyeceğimiz.
Çok az şey yani. <laughs> Ya Ar-Ge direktörü, hani yine kimyadan mezun olanlar için konuşacak olursam genelde Ar-Ge direktörü oldu.
Ha,
Ya ben manevi olarak çok şeyim, yine olsa yine akademik hayatı seçerim hakikaten.
huzurlu.
Huzurluyum, sevdiğim işi yapıyorum yani o anlamda. Hani çünkü şeyi de seviyorum, hani anlatmayı, öğretmeyi de seviyorum. Böyle serbest bir şekilde research yapmayı da seviyorum, araştırma yapmayı da seviyorum. Ama bir de son zamanlarda da işte daha önceki videolarda belki konuşmuşuzdur. 5 yıldır da bir akademik bir şirketimiz de var. Hani 3 Ar-Ge yapıyoruz ve bir yandan da o tür bir şeyi de deneyimlemiş oluyorum.
Ar-Ge üzerine.
O da keyifli. Hani bir doğrudan bir ürüne yönelik bir takım araştırmalar yapmak. Maddi olarak akademik hayat, evet, çok hırslarınız varsa maddi olarak biraz tatmin etmeyebilir. Ama geçen şey vardı, bizim geçen yılki bu videonun altına yeni bir yorum gelmiş de artık şimdi aç kalmayı göze aldım işte ODTÜ Kimya'ya geliyorum <laughs> demiş ama ben dedim yani öyle ODTÜ Kimya'ya gelirsen aç kalmazsın zaten.
Yani evet doğru. Kimse bence
Biyolojiyi değerlendirebilir.
Evet. Hayır yani tabii o tabii biraz daha karikatürize ediyor ama tabii özel sektöre göre maaşlar daha düşük.
<laughs> ben
<laughs> Sonuçta
yani evet özel sektöre göre maaşlar daha düşük de yeni gelen memur zammıyla asistan maaşları 72 bin oldu.
akademik hayatta yani. <laughs> Kaç oldu?
<laughs> Buradan da 72 bin.
72 mi oldu?
Yanlış bilgi veriyorsam beni uyarsınlar arkadaşlar.
Ha.
Yani 72 bin oldu.
İyi olmuş.
O yüzden aslında ya maaşlar da az değil yani.
Fena olmamış, evet.
Ya kötü değil yani bence.
Doktora süresindeki o şey için kötü değil ama sonra mesela işte yardımcı doçent, doçent, profesör maaşları aynı şeyde artmıyor diyeyim.
Evet orada bir artışta bir
Yani şu an profesör maaşları ne kadar?
10 bin falan mı 120 bin mi bilmiyorum.
120-130 mu? Galiba o civarlarda.
Ben de bir bilgim yok yani. Hiç profesör tanıdığım yok.
Gerçi ekstralar var.
<laughs> Gerçi şeyler falan var değil mi?
Sonra anlatırım ben onları. Ekstralar oluyor.
Danışmanlıklar falan.
Danışmanlıklar, ek ders vesaire derken hani o böyle biraz daha yükseliyor çok.
İşte evet.
Ama asistanların bir tek temel maaşı var, o kadar.
Hocam şimdi çok önemli bir detayı atladık. Akademisyen olmak için bir research asistan olmak lazım. Bunu nasıl oluyorsunuz? Hangi aşamalardan geçerek oluyorsunuz?
Ha, Türkiye'deki hikaye mi?
Türkiye'deki hikaye ve sizi kendi deneyiminizden de yurt dışında nasıl oluyor şeklinde anlatabilirsiniz.
Türkiye'de research assistant kavramı pek yok aslında. Teaching assistant var, yani asistanlık kavramı var. Demin işte maaşından bahsettiğimiz hani öğrenci lablarına girip işte sınavlarda gözetmenlik yaptığınız o böyle normal mesela üniversitelerin her bölümün ayrı dönem dönem açtığı belli bir sayıdaki kadrolarını işte sınavına giriyorsun.
YÖK tarafından belirleniyor galiba.
YÖK tarafından belirleniyor. Hani bizim bir ihtiyaçlarımız var. Bölümdeki öğrenci lablarının dönmesi için belli bir asistan sayısına ihtiyacımız var. Her sene biraz azalıyor maalesef ama şimdi en son bir 2-3 tane geldi galiba bizim bölüme, 3 tane kadro geldi. Onun sınavı yapılacak. Şöyle diyeyim, hani üniversite ortalaman, lisans ortalaman, ALES puanın, İngilizce dil puanın ve bir de bir asistanlık sınavı yapılıyor. Bu ODTÜ'deki hikayeyi anlatıyorum. Bu dördünün belli oranlarla bir katkısıyla bir puan hesaplanıyor. Oradan sıralama çıkıyor ve işte 3 kişilik kadro varsa ilk 3 bu şekilde asistan oluyor. Ve bu asistanlar dönem içerisinde işte haftada 2, 3, 3, 4 yarım gün bizde mesela öğrenci labına giriyor.
Daha çok yani eğitim öğretim faaliyetlerinin aslında sürdürülmesine yönelik işler yapıyorlar bir nevi.
Evet.
Yani şey research yapanlar yani işte böyle nasıl desem.
Teaching assistant oluyor işte.
Aynen.
Yani research ayrı bir konu.
Research'ı ayrı bir konu.
Üniversitedeki eğitim için asistan ihtiyacını bu şekilde karşılıyoruz. İşte bu dediğim gibi 2 gününü falan alıyor bu. 2-2,5 gününü alıyor. Onun dışındaki kalan sürelerde de yüksek lisansı için doktora yapıyorsa doktorası için araştırmalarını yapıyor.
Ayrıca dersleri.
Akademisyen olmak için illa gerekiyor mu peki asistan olmak?
Gerekmiyor ama sonuçta yani yüksek lisansı belki şey yaparsın ama doktorayı böyle bir finansal destek olmadan 5, 6, 7 sene sürdürmek biraz zor olduğu için genelde bizde yani asistan olmayan doktor öğrencisi pek yok diye, hiç yok diyebilirim belki.
Hocam peki geçen sene tam burada ODTÜ ve diğer okullar arasında bir karşılaştırma yapmıştık lisans açısından.
Evet.
Yüksek lisans ve doktora açısından da karşılaştırma yapmamız mümkün mü?
O açıdan da şöyle diyeyim, hani yine belki Bilkent'i de kendi içimize katıp hani ODTÜ Bilkent belki de Boğaziçi diğer üniversitelerden çok daha bir şekilde yüksek lisans ve doktora eğitiminden ayrılıyor. Bizim özellikle doktora eğitimi hem hakikaten zorlu biraz ve ağır ve yoğun geçiyor ve daha kapsamlı bir çalışma bekliyoruz. Ben hani maalesef başka bir üniversitenin doktora çalışmalarını diye yapılan bir çalışmaları gördüm. Bizde anca yüksek lisans olur diyeyim. Çok gerçekten çok samimi. Yani böyle çok kötü bir üniversitede değil hani ODTÜ Bilkent Boğaziçi'nden sonra o kadar yok değil de hani hakikaten yani biraz şey gibi yani onların doktorası bizim yüksek lisansa denk geliyor gibi diyebilirim.
Hatta şey lab raporu falan.
Tabii evet yani biz zorluyoruz. O yüzden işte mesela çalışıyorsanız ODTÜ'de değil de başka bir yerde yüksek lisans yapın daha kolay. <laughs> Eğer illa yüksek lisans yapacaksınız.
Hocam ama iyi özel üniversitelerde yüksek lisans ya da doktora yapmak Koç gibi mesela.
Koç gibi mesela.
Evet yani evet zaten evet, ODTÜ Bilkent Boğaziçi'ni ayırdım işte Koç da aynı
Koç Sabancı.
Şey soracaktım, imkan ve maddiyat açısından daha kolay olabiliyor diyorlar.
şekilde.
Sonuçta özel oldukları için daha fazla.
Ama sayı kısıtlı onlarda da hani bizdeki asistana denk geliyor gibi düşünebilirsiniz. Yani bizdeki asistan sayısı onların zaten yüksek lisans doktoradaki kabul ettiği öğrenci sayısına denk geliyor aşağı yukarı. Bizim asistan dediğimiz şey bir nevi onların bursiyeri gibi oluyor. Burada da şimdi Koç'u övmeyeyim yani. <laughs> Kötü bir şey söylemem ama hani olumlu şeyleri de burada zikretmenin bir anlamı yok.
Yok.
<laughs>
Hocam peki siz doktoraya yurt dışına gittiniz ya, benim naçizane merak ettiğim bir sorulardan birisi. Ya gitmeden önce mesela araştırmanızı neye göre yaptınız? Nasıl mesela doktoradan kabul aldınız? Hani ya da nasıl alınıyor? Süreçler nasıl ilerliyor?
Ha, evet.
Ya da yüksek lisanstan nasıl kabul alınıyor? Bunlar nedir?
Yurt dışından.
Yurt dışından mesela Türk
Evet, yani yurt dışında yine orada ikiye bölelim, hani Avrupa, Amerika gibi. İşte mesela lisans eğitiminin sonunda Amerika'ya doktoraya gitmek istiyorsanız, doğrudan gitmek istiyorsanız hepsi öyle, evet, bütünleşik program oluyor.
bütünleşik programları var galiba. Integrated. Yüksek lisans o zaman yok mu Amerika'da?
Yüksek lisans yok. Doktoraya başlıyorsun. Eğer ayrılmak istersen işte bir yıl dersleri tamamladıktan sonra sana yüksek lisans veriyorlar.
Hı.
O şekilde düşünebilirsin. Ama normal default'u doktoraya başvuruyorsun. Amerika başvuruları işte klasik TOEFL, GRE, sonrasında üniversitelere başvurma şeklinde. Hani orayı uzun uzun anlatmayayım ama yani özet geçeyim şeyi, süreci. Çok özet geçtim, bitti ya. <laughs> Bu kadar, evet.
Bu kadar mı? <laughs> Ya şey değil mi?
TOEFL, GRE, sonra başvuruyorsun.
Mesela bir tane hocayla konferansta karşılaşıyorsun. Ben şimdi hikaye yazıyorum ama kafada. Çalışma konularını beğendin atıyorum.
Evet.
Aa çok iyiymiş, ben bir hocayla konuşayım deyip aslında hani benim böyle doktoraya başlayan arkadaşlarım var da o yüzden diyorum.
Hı.
Yani konferansta networking yaparak.
Hangi ülkedeydi?
Türkiye'den mesela atıyorum
Yok, giden
USA şey Amerika'da.
Amerika'da mı? Ha, ya Amerika'da doktora kabulleri daha merkezi oluyor. Yani üniversiteye başvuruyorsun. Orada bir admission office oluyor, admission komite oluyor.
Ha,
Onlar kabul ediyor.
kabul ediyor.
İşte şeye göre, ortalamana göre, GRE sonucuna göre, TOEFL'ına göre kabul ediliyor. Hani içeriden bir hocayı tanıyor olmanın ufak bir etkisi var tabii.
Ha.
Ona referans, tanışıyor olmak.
Ya çok büyük bir etkisi yok o zaman.
Ama evet, çok büyük yok. Ama işte Avrupa'da zaten direkt sen hocayla iletişim kuruyorsun.
Duruyorsun.
Hoca seni kabul ediyor. Sen oraya doktoraya kabul edilmiş oluyorsun. Yani üniversitenin ekstra bir doktora kabul süreci yok.
Ha.
Hoca diyor ben bu adamı alacağım diyor. Tamam, bu doktora yapacak burada diyor. Tabii sana da bir şey sağlaması lazım. Finansman sağlaması gerekiyor. O da genelde research assistant oluyor.
Çünkü orada
Projeden bir destek oluyor o da.
proje yazması gerekiyor sana veyahut da değil mi?
Evet.
Ya da sen yazıyorsun. Benim bir proje teklifim var deyip gidebilir misin bilmiyorum.
O da var. Yani belli, belli mesela Avrupa Birliği projeleri var. Beraber ona proje yazalım. O senin doktora projen olsun gibi beraber de yazabilirsin. Ya da sen hocanın halihazırda bir projesi oluyor. Sen ona dahil oluyorsun. İkisi de mümkün.
Ha.
Yani sen de yazabilirsin. Hoca yazmış, sen dahil de olabilirsin. Öyle bir şey var. Bu arada ben artık kedilerden değil köpeklerden hoşlanıyorum. <laughs> Şey oldu. <laughs> Bu şey olmadı.
<laughs> Niye hocam hayırdır?
Tercihimi değiştirdim. Yönelimim değişti. Eskiden cat person diye düşünürdüm.
<laughs>
Artık dog person olduğuma karar verdim.
Hocam çok umurunda değilmiş gibi duruyor ama.
İşte o yüzden falan diyorum. <laughs> Evet.
Ben de Amerika düşünüyordum mesela. Hani TOEFL'a girdim, GRE'ye girecektim. Sonra ben işte yazın stajımı Almanya'da yapmıştım. Staja gittiğim hoca doktoraya düşünürsen buyur gel demişti. Ben de yok Amerika'ya gideceğim hocam ben demiştim. Yani oraya başvuracağım.
Sanki böyle Amerika daha böyle bir cazip geliyor ya insanlara, o yüzden söylüyorum.
Evet. Yani o benim dönemde evet herkes yani şeydi, yurt dışı olunca Amerika'ya gidiyordu genelde. Çok Avrupa'ya giden azdı.
Evet.
Süreçte böyle şey yapınca böyle düşündüm. Ya dedim Almanya aslında daha avantajlı olabilir. İşte ikinci bir dil öğreneceğim, işte yakın, bildiğim bir yer. İşte Amerika'ya daha GRE'ye gireceğim, başvuracağım, orada bir hoca bulacağım. İşte hocayla anlaşacağım, anlaşmayacağım bilmiyorum. Bu hoca iyi, tanıyorum da grubu da iyi falan derken dedim oraya gideyim. Öyle hiç biraz da üşendim. <laughs> GRE'ye girmeye üşendim. Ve başvurması da çok kolay. Hocaya mail attım.
Hocaya mail atıyorsunuz ve sonrasında kabul geliyor.
Kabul yani ben tabii tanıdığım hocaydı. Kabul etmişti zaten. O açıdan da kolay oldu ama en azından öyle bir uzun uzun bir başvuru süreci olmadı. Teklifiniz geçerliyse gelmek istiyorum dedim. O da tamam dedi. Öyle bitti.
Hocam videonun sonuna geldik. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
<laughs> Diyeceğim. Ya biraz evet dağınık da bir video oldu ama umarım dinleyenler, izleyenler şey yapmıştır. Hani bilgileri toparlayabilmiştir. Ama da hala daha sorularınız varsa yorum yazarsanız ben seve seve cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.
Hayır siz şey hani hayır işte artık videonun sonuna geldik. Söyleyeceğiniz bir şey var mı başka gibisinden?
Bir dakika. Tamam.
Hocam videonun sonuna geldik. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
<laughs> Diyeceğim. Ya biraz evet dağınık da bir video oldu ama umarım dinleyenler, izleyenler şey yapmıştır. Hani bilgileri toparlayabilmiştir. Ama da hala daha sorularınız varsa yorum yazarsanız ben seve seve cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.